Kentlerde hizmet arzının baş aktörü olan belediyelerin pek çok farklı sektörde ve farklı kullanıcı gruplarına sundukları hizmetin niteliğini artırmak amacıyla Kent Araştırmaları Enstitüsü tarafından hazırlanan Belediye Hizmetleri Eğitim ve Sertifika Programı başlıyor. Eğitimler, belediye çalışanlarının niteliğini artırarak belediyelerin kurumsal kapasite geliştirmelerine katkıda bulunmak, hizmetlerdeki kalite ve verimliliği artırmak, katılımcıların belirli alanlarda uzmanlıklarını geliştirmek ve ufuklarını açmak için alanın uzmanları tarafından verilecektir. Engelli ve Yaşlı Hizmetleri Yönetimi Sertifika Programı. Engelliler ve yaşlıların hizmet ihtiyaçlarına dikkat çekmek, engelliler ve yaşlılara yönelik hizmetleri planlamak ve geliştirmek, hizmet kalitesini artırmak, geleceğe yönelik vizyon oluşturabilmek için yerel yönetimlerin engelli ve yaşlı hizmetlerine ilişkin ihtiyaç duyabilecekleri bilgiler işlenecektir. Engelli ve Yaşlı Hizmetleri Yönetimi Sertifika Programı kapsamında 10 ana başlık altında tüm konular kapsamlı bir şekilde ele alınacaktır. Eğitim programına katılmak için Kent Araştırmaları Enstitüsü web sayfasında bulunan başvuru formunu doldurmanız yeterlidir.